Vur vur. Geldi geldi. Hangi mevki fark ediyor mu? Hiç fark etmiyor. O yelekler o tarafta. Ne oldu, hayırdır? Penaltı mı var? Ne oldu ya? Allah Allah.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede? Nerede? Neredesin?
Çok güzel bir yapı yapılmış. Üstte kültür, e, kitap okuma, altta da spor. Buradan başlayalım. Emeğe kadar gidelim.
Öncelikle öncelikle şöyle söyleyeyim, ben Sanat T V ailesi olarak sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizlere e, kırmadınız, buralara kadar geldiniz. Biz e, iki Haziran iki bin yirmi ikide kuruldu Emek Gençlik Derneği. Ben kurucu yönetim kurulu başkanıyım. E, ma, görevlerimizden dolayı iş e, dünyasında, daha doğrusu e, belediyede göreve başladığımdan dolayı ben e, yönetim kurulundaki arkadaşlara devrettim. Habib abi zaten bizim denetleme kurulu başkanımızdı. Bize abilik yapıyor. En iyi şekilde de başkanlığım en iyi şekilde başkanlığı icra ediyor.
Yönetici arkadaşları da alabilir.
İkinci bir konu gerekir, biz sosyal kültürel anlamda, sosyal kültürel anlamda biz aslında spora evet, e, kötü alışkanlıklara hayır diye böyle bir e, sosyal aktivite oluşturduk. Emek Gençlik Derneği e, kültürel ve sosyal anlamda çok büyük bir dernek. Biz <clears throat> etnik etnik köken olarak, etnik e, anlayış olarak her zaman birlikteyiz, her zaman yan yanayız. Bizim e, bugünkü bugünkü günden itibaren sosyal sosyal aktivitelerimiz devam edecek. Biz hiçbir zaman biz hiçbir zaman e, emekten kopmadık, kopmayacağız da. Ben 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 şunu ben şunu belirtmek istiyorum. Buradan bize e, formaları e, veren Emek Spor'a, e, ondan sonra Emek Spor'un yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Formalarınız bizden dedi. Siz sosyal anlamda, e, kültürel anlamdaki bütün etkinliklerinizde dedi biz varız dedi. Onlara da buradan teşekkür edelim. E, zaten başkan gerekeni söylemiş. Biz gençlik olarak her zaman e, sosyal ve kültürel anlamda hareket edeceğiz. Birlikte hareket ediyoruz zaten. Bizde ırk, dil, mezhep ayrımı yok. Ben başında da dediğim gibi bu gençlik e, ak sütün içerisinde, zifiri karanlıkta aklı fark edebilecek kadar gözü keskin, stratejik ve teknik sahibi bir gençlik. Ben Emek Gençliğe her zaman güveniyorum. Biz e, bu yolda devam edeceğiz. Yönetim kurulu ve hiç bölünmeden, ayrışmadan, ırk, dil, mezhep ayrımı yapmadan devam edeceğiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ter attık. E, Cemil Başkan'ı da yendik. Ona da geçmiş olsun buradan. <laughs>
Şey vardı, e, Mehmet abi miydi? İki gol attı ama o gitti herhalde.
Evet.
Evet.
Ya yaştan dolayı tabii abilerimiz bize katkı vermeye çalışıyor. Ee, biz de zaten otuz altı otuz yedi yaşına geldik. Biz artık genç yaşı geçtik ee, burada.
Artık turnuvalara katılırsınız.
<laughs> İnşallah, iş, inşallah, inşallah.
Semt turnuvalarına.
Biz her hafta oynamaya devam edeceğiz. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nde böyle bir e, alanı var, böyle bir sahası var. Te, futbol tesisi var.
Ben üst kata da bayıldım.
Muhteşem. Muhteşem. Zaten bizim gençlik merkezlerimiz, gençlik merkezlerimiz hemen hemen on yedi ilçede var.
Kütüphanemiz de var.
Ee, bu anlamda ben Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'e de teşekkür ediyorum. Böyle güzel e, ortamı bize sağladıkları için. Ee, başka da söyleyecek bir sözüm yok. Arkadaşlarla devam edelim.
Evet.
Gençlik Merkezi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin Gençlik Merkezi'nin Yeni Bağlar tesislerinde.
Yaklaşık sekiz ay önce açıldı. Güzel de bir saha. Bir alalım senden o başkanım. Amaç ne?
Bizim amacımız şimdi gençlere sporda, eğitimde, kültürde, emeğin biliyorsunuz zaten e, sosyal bir karmaşık yapısı var. O yapıdan kurtulması için gençleri birbiriyle kaynaştırıp eğitimde maddi durumu iyi olmayanlara bursla, işte kültürde gerekli desteği vererek, e, kitaptır, burstur veya gençlerin kötü alışkanlıkları şey yapmaması için kendimize, yanımıza çekerek bunlara iş, işte üniversitede okuyan öğrencilere bursunda, yurdunda iş arayan arkadaşlara, gençlere iş konusunda sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı, Osman Gazi Belediye Başkanı, daire başkanlarımız hep destek oluyorlar.
Sizin dernek olarak da emekte e, büyük fedakarlıklar gösterdiğinizi biliyoruz.
E biz de elimizi taşın altına koyuyoruz, gençlere abilik yapıyoruz. Yani bizimki başkanlık değil, sadece abilik. Maddi ve manevi gençlerin yanında duruyorum. Başka bizim gücümüz neyse ona göre gençlere yardımcı oluyoruz.
Bu sene neler yaptık böyle e, yıl ortası ama yine e, neler yaptınız?
Kongre yaptık işte, ben yeni başkanım. Daha önce kurucu başkan Serkan Şengül, başkan yardımcısı Halil Kır, Mehmet abi zaten bizim denetleme kurulunda.
Mehmet abi sen de gel. Evet. Evet. Ara ara da bizi de çek.
Gençler hep yönetici, şu anki yeni yönetim gençlerden. Sadece abilik yapan ben başkanım.
Evet.
Kurucu başkanı biliyorsunuz zaten daha önceden. Ee, şimdi bu gençlerle biz yeni bir çizgiye, yeni bir yola adım atacağız Allah izin verirse.
Evet.
Bu sene bayağı farklı işler yapacağız. Şimdi okullar açılıyor.
Bu sene yönetimde de oldukça genç insanlar var yani gördüğüm kadarıyla.
Evet. Önceki döneme göre biraz daha genç değil mi?
Evet.
Şimdi ben de zaten bu gençlerden birini yetiştirip başkanlığı devredeceğim.
Evet, güzel. Bir genç arkadaşımız da burada.
Ona göre.
<laughs> Evet abicim.
Merhabalar. Kendimi tanıtayım önce, ben bin dokuz yüz yetmiş iki Turhal doğumluyum. Elimizden geldiği katkıyı sunmaya çalışıyoruz gençlere.
Başkanım sizi bir alalım.
Bizde her siyasi partiden, her görüşten arkadaşlar var.
Evet.
Bizde öyle ırkçılık, ayrımcılık, öyle etnik şey yok yani. Herkes ideolojisi farklı farklı olabilir. seksen bir ilin derneği olduğumuz için
seksen bir ilden
Evet.
bizde sıkıntı yok.
arkadaşlar var.
Şimdi başkanım emekte e, emeğe yani emek e, semtine aslında siz hizmet ediyorsunuz.
Buyurun.
Tabii ki Bursa'da birçok dernek var ama böyle göze çarpan derneklere baktığım zaman sizde bir göze çarpma var. Özellikle kültür alanında bir şeyler yapıyorsunuz. Şenlikler vardı ama o şenlikler iptal oldu. Serkan Başkan'ın dönemi.
Şölen iptal oldu. O zaman biz e, izin olayı olmadı.
Evet.
Onay çıkmayınca iptal ettik.
Bu sene var mı böyle bir emek?
Bu sene yapacağız. Emekte derneğin önünde yeni yer değişti ya şimdi. Adnan Menderes Mahallesi muhtarlığının orada.
Evet.
Nasip olursa yapacağız. Şu anda okullar açılıyor. Bir okullar açılışıyla beraber çocukların eğitim öğretimine bir kitap kırtasiyede destek olup
Kat, kat, katkımız olacak, evet.
Kitap, evet.
ondan sonra şöyle daha sonra düşünüyoruz.
Evet, aslında okullarda da ben Serkan Başkan'dan Serkan Başkan'la şair olduğum için şey yapmıştım.
Ya maddi durumu iyi olmayan arkadaşlara biraz işte çantadır, kırtasiyedir.
Bir dönem konuşmuştum. Ee, okullarda bu tür işte etkinlikler olacaktı.
Geçen yılda yaptık zaten biz.
Yazarla, şairlerle buluşma, kitap buluşma.
Celal Bayar'da mesela e, şeyde Şehit Murat Ahsen'de geçen yılda destek olduk yani.
Yapıldı, evet.
Bazı siyasiler de geldi mesela, onların da desteği oldu. Bizim tabii şeyimizle onlar da sağ olsunlar, onlar da çok yardımcı. Bu sene de biz kendi çabamızla, maddi gücümüzle olduğu kadar yardımcı olacağız. Buyurun.
Şimdi yeni başkansın ama e, genç kuşağa da yerimi bırakacağım diyorsun ama yol haritan ne? Kurultay yapıldı. Bir siz başkanlığa seçildiniz.
Evet.
Bir üç yıl sizinleyiz. Üç mü oluyor, iki mi?
Yok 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 bizim e, iki bin yirmi beş Ocak yirmi dokuzda son oluyor.
Evet.
Bizimki olağanüstü e, kongre yapıldı yani.
En azından bir, bir buçuk senelik bir buçuk senelik bir şey var. Ee, evet, süreç var.
Süreç var.
Bu bir buçuk senede neler düşünüyorsun başkan olarak? Neler yapmak istiyorsun?
Vallahi bana kalırsa ben bu gençlerin hepsine bir spor, yani Emek Spor'la mesela Emek Gençlik Derneği'nin aynı anlamda tabandan yetişerek üniversite öğrencilerinden tut, yani değişik illerde de olabilirler. Veya işte bizimki bir köy derneği ya da ilçe derneği değil. seksen bir ilden herkes üyemiz olduğu için e bunların aileleriyle mesela daha yakından ilgilenip maddi durumu iyi olmayanlar, maddi konuda destek olacağız.
Onlara destek.
İşte gıdadır, defterdir, kitaptır, giysidir, önümüzden gelen kış. Bunlar da biz mesela kendi çabalarımızla tabii. Bir yerden bir yani yani bu artık bu sıkıntı bitmez.
Yani sezonu açtık, okullar açıldı mı kitap şey, okullar bitti.
Ayağındaki ayakkabı çocuğun mesela yırtıktır okula giderken görüyorsun şimdi. Hepimiz Anadolu'dan geldik yani bu işler kolay olmuyor öyle. Biz şimdi buraya geldik diye böyle havadan düşmedik. Bu insanlar da bizlerin desteğiyle, sizlerin de katkılarıyla böyle insanlar da duyuyorlar zaten. Herkes halk da yardımcı oluyor yani, emekli esnaflar da sağ olsunlar yani. Belediye olsun, işte valilik olsun, kaymakamlık olsun veya daire başkanları olsun.
Mahallemizin esnafları, siyasi partiler her konuda bize destek oluyorlar yani. Biz kendimiz için bir şey istemiyoruz. Biz emek halkı için, emek gençliği için. Önce çocuklar, sonra gençler. Boz, Mustafa Bozbey Başkan'ın bir meşhur sözü var. Çocuklar, gençler, anneler.
Evet.
Bizim için bunun üçü önemli.
Babalara bir şey yok.
Yok, babalara bir şey yok. Babalar çalışacak.
Çalışacak.
Hep çalışacak, hep çalışacak. Böyle bir dünya yok yani.
Bu arada da on numara güzel bir frikik atacak. Siz ne dersiniz başkanım? Olur mu bir şey?
Vallahi olabilir. Onun babası dernek başkanı ya.
Eyvah.
Hayır oldu.
<laughs>
Evet, kaçırdı. Evet başkanım, sözümüzü kesmiştik.
Yok estağfurullah.
Ee, buyurun.
Sormak istediğin bir şey varsa benim emek için, yani emek dışında beni hiçbir şey ilgilendirmiyor. Tamam, Bursa'da yaşıyoruz. Bursa'nın ekmeğini yiyoruz çok şükür. Buraya geldik, ev, bark sahibi, iş güç sahibi olduk ama ben emek için elimi taşın altına değil, gövdemi taşın altına koyuyorum.
sekiz on iki var.
Emekte gençlerin kötü alışkanlıklarından kurtulsun.
Şimdi başkanım baktım da ben buradan
Amaç bu yani. En önemli öncelik kötü alışkanlık. Bizim emekte biliyorsun.
heykelden heykelden buraya gelirken ofisten çıktım.
Evet.
Ee, E beş trafik oldukça yoğundu. Arka yolu şey yaptık. Recep Tayyip Bulvarı'ndan geldik.
Evet.
Gördüğüm kadar evet, sağ solda müthiş bir e, aslında güzel yapılar var.
Erdoğan Bulvarı.
Geniş caddeler var. E, aslında bir mega semt olmaya aday gibi geliyor burası.
Az din, dinlen. Bir dakika.
Yunuseli, Emek, Yeni Bağlar.
De, değişmeye de sonra git. İki dakika dur. Kendini topla.
Siz ne diyorsunuz?
Şimdi emeğin kentsel dönüşüme girmesi biraz zaman alır.
Kentsel dönüşüm var. Burada bir mağdurluk var mı? Yok mu?
Çünkü ya, çarpık bir yapılaşma var ya.
Evet.
Rahmetli Yakup Aktaş zamanında köyden geldi, Anadolu'dan geldi, Erzurum'dan, Muş'tan, işte Yozgat'tan, Tokat'tan gelen garibana yardımcı oldu. Git yap, git yap. Bu işler böyle olduğu için biraz da şimdi resmiyete imar, bir de şey yasası çıktı ya, imar barış yasası çıkınca e şimdi insanlar da biraz daha rahatladı.
Bu için sıkıntıyı şimdi çekiyoruz.
Normalde keşke projeli olsaydı mesela.
Evet.
Daha iyi olurdu. Kentsel dönüşüme de gerek yoktu.
Keşke müsaade etmeseydiler o zaman ona.
Zaten üç buçuk kat güzel bir şey emekte aslında, en iyi Nilüfer gibi olur ama şimdi vatandaş da şimdi evini yıkıp da üç kat beş kat yapmış, her seçimde bir kat yapmış, onu da yıkamaz ki şimdi.
Geldi geldi. sekiz on var. Evet evet sekiz on var. Zaten sekize tamam.
O işler biraz da bizi aşıyor, o siyasiye giriyor.
sekize kadar.
Ben siyasi sorular sorma bana.
Yeter tamam.
Derler ki Gençlik Derneği Başkanı
Sadece
Hadi ayağınıza sağlık.
siyasete mi soyunuyor falan derler.
şimdi bir insanın temel temel bir insanın üç tane meselesi var.
Bizim öyle bir amacımız yok ya.
Ekmek, iş, barınma.
Bitti.
Gençler gelin.
Barınmayı sorduk. İş durumu nasıl emekte?
Aş, iş, ne derler ona?
Aşk. <laughs> Aşk.
<laughs> Orayı karıştırma.
Evet.
Emekte iş çok.
İş durumu nasıl?
Çalışacak genç çok. Gençler alışmış haylazlığa, tembelliğe. Baba çalışsın, oğlu yesin veya anası kır işine gitsin, oğlu yesin. İşte onu da bazı çevreler böyle kötü alışkanlıklara alıştırdığı için. Normalde Anadolu'nun insanı, seksen bir ilin insanı çalışır.
Çalışkandır.
Ekmeğini taştan çıkarır ya.
Ama insan bir kötü arkadaş edinirse ya kahveden kalkmaz ya işte parkın bir köşesinde iki sigara içeyim, biri bir gazoz atsın, öyle bekler.
Onun kurbanı oluyor. Biz mi oraya gidelim Serkan?
Şeyden ekmek bekler gibi.
Biz mi oraya gidelim?
Benim bir sözüm vardır. Tavuk su içer, Allah'a bakar. Emeksiz yemek yok. Öyle bir dünyada yok.
Bıçağı ver de şunu kessinler abi abi.
Herkes çalışacak.
Bıçağı.
Adım Cemil Altıntaş.
Evet.
Ee, Emek Gençlik Derneği'nde iki yıldır faal olarak e, sekreterlikle meşgulüm. Ayrıyeten e, mobilya ve dekorasyon işleriyle uğraşıyorum. E, parti şey davası sokmaya gerek yok burada.
Evet. Cemil abi. Yeni başkanımız dedi ki iş, aşk, aşk, aşk demedi ama <laughs> ben karıştırıyorum aşka. Tabii ki iş, barınma problemleri var. Kentsel dönüşümü sorduk.
Evet, Emek'te bu bölgede yoğunlukla
Emekte. Gençleri sorduk. Siz neler diyeceksin kısaca böyle senin hedefin ne bu yönetimle ilgili?
şimdi yönetim olarak yeniyiz. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. Daha ilerisini yapmaya çalışacağız. Bundan bir buçuk yıl önce, geçen yıl mıydı başkanım?
iki Haziran iki bin yirmi iki.
iki ikideki ayrıca biz Emek'te e, der, to, yönetim olarak e, bütün emeğe gezdik. E, halatını, bütün şeylere girdik, S T K'lara falan girdik. Burada e, şeylere, mahallelerimizde gezdik. Uyuşturucuyla alakalı özellikle bizim kurulma amaçlarımızdan biri gençlik ve uyuşturucudan uzaklaştırmak için e, gençlikle gezdik, bilinçlendirdik. E, kendi derneğimize çoğu insanı çağırdık. İyisiyle kötüsüyle e, talep aldık, şikayet aldık. E, elimizden geldiği kadar e, Emek'teki özellikle bu dördüncü bölge olarak geçti. Hürriyet'ten geçite kadar uzanan bölgede e, madde alışkanlığı çok fazla. İşsizlik, hayriyetten e, önemsememezlik var. E, bu bölgenin çok sıkıntısı var. E, bu kadar.
Belki. Şöyle abimizi de tanıyalım. Erken bırakmak zorunda kaldın ama e, dernekte işler nasıl? Yönetici olarak, yani yönetici olarak neye inandın da bu derneğe böyle gecenin gündüzünü katıyorsun?
Çok şükür. Şimdi e, benim ismim Adil Kenanoğlu. E, önce bu e, Serkan Başkan'dan başlayayım. Serkan Başkanım gel böyle. Gel böyle.
<laughs>
Öncülüğümüz derneğin ha, e, derneğin kurucusu olarak önce bu arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Bu arada telli de ondan açıyorlar. Evet. Evet.
Kendinden e, şey yaptıktan sonra e, Halil Başkanımıza devretti.
Şöyle.
E, başkanımıza devretti. E, şimdiki bizim yapacağımız, vereceğimiz destek maddi, manevi artık ne gerekiyorsa, elimizden ne gerekiyorsa gençler için, bak önümüzde pırıl pırıl gençler var. Bizden geçti dediği gibi Serkan Başkan doğru diyor. Artık biz kırk yaşı devirme durumuna geldik.
Evet.
Artık bu sonra da size teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Bu organize
Çünkü bir başkana da destek vermek e, önemli. Çünkü biz biliyoruz ki Bursa'da çoğu başkanlar böyle yalnız kalıyor ama Emek'te hep bir el birliği gördük. Bu da e, bizim size aslında bir teşekkür etmemiz lazım. Çünkü ne kadar destek o kadar çok Başkanın alanını genişletmiş olursunuz.
Doğru. Doğru, doğru, doğru abi biz e, aşağı yukarı doksan beşten beri, e, ben kendimden bahsedeyim, doksan beşten beri buradayım. Farklı derneklere de federasyonlara da yer aldık. E, şimdi bunun e, bu derneğin kurulma amacı farklı bir amaç.
Evet.
Şimdi e, bizim daha başka emek köyümüz yok. Varımız yoğuz emek köyü. Artık gençliğinden beri geldiğimiz bir emek köyde durumlar kötüye doğru gittiği için dernek başkanımız sağ olsun Serkan Başkan kurdu bu şeyi e, derneği. E, yönetme durumunda kaldı. Başkanımıza devretti. Bize de destek görev dediler. Biz de görevden kaçmayan biri olarak devamını sürdürmek, gençlere ne gerekiyorsa, ne yapılıyorsa maddi manevi elimizden geldiği kadar az çok destek sunacağız.
Evet.
Benden bu kadar. Size de teşekkür ediyorum organizasyon çektiğiniz için.
Evet. Bir yakışıklı daha var. Bugün bayağı bir gol, goller geldi.
Var on numaramız.
<laughs> Durumlar nasıl?
Yok, uzun zamandan sonra oynadık.
Evet.
Başta Emek Gençlik Başkanı'na, kurucularından Serkan Başkan'a.
Bir isim alalım da sonra hocam.
İsmim Gökay Kenanoğlu.
Evet.
Dediğim gibi Emek Gençlik Derneği'nin kurucusu olan Serkan Başkan'a, Halil Başkan'a devamını getiren teşekkür ediyoruz. Bu etkinlikte faydası olan başta sizler olmak üzere. Bu organizasyonu, bu spor merkezini bize açan Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'e de teşekkür ediyoruz. E, dernek üyesindeyim ben de. Güzel bir niyetimiz var, temiz bir niyetimiz var. Gül gibi çiçekli gençlerimiz var. Onların önünü temiz bir gelecek sunmak için. Dediği gibi abim olur kendisi. Yıllardır emekteyiz. Emeğin kirli düzenini temiz çiçeklere çevirmek için elimizden geleni var gücüyle yapacağız.
Evet.
Öyle söyleyeyim, haftada haftada en az üç kere toplanıyoruz yönetim olarak.
Kötü alışkanlıklar olur. Evet.
Emekte kötü yollara bulaşan gençler, ihtiyacı olan aileler, yetim kalan genç çocuklara nasıl bir etkinlik, nasıl bir gelecek, burs, işte ihtiyacı olan ailelere maddi manevi, belediyelere gidiyoruz, geziyoruz. Ne konuda destek yapılacaksa biz bunların tespitini yapıyoruz. Başkanlarımız olarak e, tecrübeli abilerimiz var aramızda. Onlar yönlendiriyor, biz yöncü oluyoruz, biz koşturuyoruz. Dediğim gibi başkanımız, önlerimiz önümüzde öncülük yapıyor. Nerede ihtiyacı olan, nerede ihtiyaç sahibi arkadaş varsa, aileler varsa amacımız onlara ulaşmak, onlara destek olmak, çocuklarına sahip çıkmak, kucaklamak. Amacımız o. Derneğimizin faydalı olabilecek yetim, öksüz, yani eşinden ayrılmış, ihtiyacı olan aileler var.
Evet.
Yani biz bunları biliyoruz, araştırıyoruz. Hepsine Allah izin verirse.
Ya hiç yoktan şöyle olur. Yani bir emekte bir tane böyle konuşmak isteyen genç olduğu zaman ben şu derneğe gideyim de abimle oturayım konuşayım diye fikir şey olur.
Tabii tabii. Kesinlikle, kesinlikle e, bizim
Yani sadece o değil ki üniversiteye giden çocukların seçme şeyleri var.
tabii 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 tabii.
K P S S'si var, meslek şeyleri var.
Dediğim gibi elimizden dernek olarak ne geliyorsa maddi manevi e, her şeyi yapacağız. Amacımız o. Amacımız o.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar. Biz teşekkür ediyoruz. Aramıza getirdiniz, katıldınız. Sağ olun.
Evet.
İsmim Coşkun.
Zordu ama güzel oldu değil mi goller?
Evet. Evet.
Evet.
İsmim Coşkun Akdağ. Bu organizasyonda öncülük yapan e, e, EMEK Gençlik Kurucu Başkanımız Serkan Başkan, Habib Başkan'a öncelikle teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar biraz daha aşağı indirebiliriz.
E, derneği gibi ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri emekteyim. Gençlere e, her zaman iyi örnek, iyi işler yapmak için e, mücadele veriyoruz. E, Serkan Başkan'la e, EMEK Gençlik bugünden itibaren sahaya indi. Bundan sonra bir sürü değişik projelerimiz olacak ve Bursa ve Emek herkes bizi konuşacak. E, e, Emek gençleri hakkında e, kırtasiye yardımı, buna benzer projelerimiz var. Her, Serkan Başkan'a ve Habib Başkan'a teşekkür ederim.
Şenlikler de var değil mi? Yani halk birlikte halkımızı buluşturma şenlikleri.
Tabii ki. Evet.
Mevcutta ben görev yaptım. iki Haziran iki bin yirmi ikiden beri bu bayrağı en iyi şekilde dalgalandırdık. Ama Habib Başkan'ın burada emeği çok büyük. Onu kimse hiçe sayamaz. Burada çok emek verdi. Bizimle birlikte yani elli yaşından sonra dernekçi yaptık Habib Başkan'ı.
Evet.
<laughs> Her zaman her zaman söylüyor bize başkan beni diyor, beni diyor elli yaşından sonra cemiyetçi yaptın diyor. Biz başkanımızı seviyoruz. Bize abilik yapıyor. Burada destek oluyor. Ben kendisine burada gençlerin huzurunda bir defa daha teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Biz de onu yalnız bırakmıyoruz. Yani e, bizim bu süreçteki çalışmalarımız bundan sonra belli olacak. Hani e, adil kurallara uymak, eşit davranmak, etnik kökenlere uyum sağlamak. Bizde ırk, dil, mezhep ayrımı yok. Biz her zaman e, emek halkının, emek gençlerinin yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Bundan sonra Emek Gençlik Derneği'nin Habib abisi var, Habib Başkanı var, Serkan abisi var, Serkan Başkanı var. Biz burada en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Kimse e, kırılmadan, dökmeden, kimseyi üzmeden en iyi şekilde görevimizi icra edeceğiz. Ben başkana tekrar teşekkür ediyorum.
Kurban olan yürüdüğün yollara, kara peçe yakışmıyor kullara. Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm nerede, nerede, Neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan.
Serkan ben de sizdenim ha. Bir adam fazla oynar.
Sarhoştum sevdiğim mahsuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlü. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan.
Şimdi başkanım. Arkanızda dağ gibi gençliği aldınız.
Sağ olsunlar gençlere hepsine teşekkür ediyorum.
Mazbatayı da aldınız.
Mazbatayı aldık.
Bundan sonra beşinci viteste gitmek sizin.
Sağ olsun Sayın Vali mazbatayı verdi. Ya sıkıntı
E, akşamleyin iş de yok. Sabah düşünmüyorsunuz yani ben işe gideceğim. Emekliyiz de.
yok, gidiyorum ben, emekliyim ama kendi işimiz var ya, kendi firmamız, aile firmamız.
Daha çalışıyoruz. Evet.
Şimdi bunu burada şey yapmayayım.
Evet.
Sıkıntı yok. Kendi işimiz olduğu için sorun yok. Gençler için biz e, işimiz olsa da görevden bazen sabahları randevu alıyoruz işte resmi kurumlardan falan.
Evet.
İş ikinci plana kalıyor. Bu gençler varken şimdi işi birinci plana koymak tamam, iş sonuçta bir ihtiyaç, ekmek için, aş için, e, çocuğun geleceği için ihtiyaç ama bu çocukların da bir geleceğe ihtiyacı var yani.
Şöyle alabiliriz başkanım. Evet.
Bunlara da bir ihtiyaca sahip çıkması lazım. Şimdi emekte ben şunu söylemek istiyorum. Tüm yönetim kurulu ve üyelere teşekkür ediyorum. Herkes beni bir abisi gördüğü için onların sayesinde ben buradayım. Onlar bana destek olduğu sürece ben de onlara elimden gelenin en iyisini yapacağım. Son olarak emekte yaşayan tüm insanlara seksen bir ilin etnik köken ayırmadan herkesi Emek Gençlik Derneği'ne bekliyorum. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet değerli dostlar, yeni Bağlar'daydık. Emek Gençlik e, Derneği bugün yönetimi kendi arasında e, bir maç yaptı. Gençleri özendirmek için spora, iyiye, e, kötü alışkanlığa karşı da durmak için bugün halı sahada e, karşılıklı birlikte dostluk maçı yaptılar. Biraz sonra da zaten e, resimleriyle, videolarıyla paylaşacağız. Görüşmek üzere.